Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hakikat çekirdekleri. 35 sene evvel tab edilen Hakikat Çekirdekleri namındaki Risale'den vecizelerdir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
1. Mariz bir asrın, hasta bir unsurun, alil bir uzvun reçetesi ittiba-ı Kur'an'dır. Bunların üzerine tek tek böyle dursak.
Evet, güzel oldu böyle.
Mariz bir asrın, hasta bir unsurun, alil bir uzvun reçetesi ittiba-ı Kur'an'dır.
Evet. İşte mariz bir asrın deyince şimdi şu akla gelir değil mi? Şu asırda mesela şu insanların haline bakın. Ne kadar şeyler var. Yani bir felaketin içindeler hepsi. Zaten iman noktası büyük bir zafiyet var. Hadi Türkiye böyle. Diğer devletlere baktığında zaten tamamen ayrı. Yani insanı ümitsizliğe sevk eden bir durum var. Şimdi bunun tek nedir reçetesi? Oku.
Hasta bir unsurun,
Unsurun, hasta unsur yani bir kavim düşün, bir unsur düşün. Mesela Türkler diyoruz. Türkler aslında İslam'a büyük fedakarlıkla hizmet etmiş bir şey. Ama tabii büyük darbelere maruz kalmışlar. Darbelemişler. Yani en büyük tahribat Türkiye'de olmuş.
evet.
Yani Rusya, Rusya'yla falan mukayese edilmez. Türkiye'deki tahribat çok müthiş.
Alil bir uzvun,
Uzuv kabul etsen yani bir uzuv da yine şöyle bir şey olabilir. Maddi de olabilir bu. İnsanın maddi de olabilir. Ama manevi sahada da düşünebilsek mesela muhakeme akıl noktasındaki şeyler var. Uzuvlar. Bu uzuvların tamiri neyle mümkün olur? Değil mi?
evet.
Evet. Tamamla.
İttiba-ı Kur'an'dır.
Kur'an'a ittiba etmektir.
2. Azametli bahtsız bir kıtanın, şanlı talisiz bir devletin, değerli sahipsiz bir kavmin reçetesi İttihad-ı İslam'dır.
Şimdi <clears throat> Bahtsız bir kıta değil mi? Mesela Asya kıta.
Azametli, bahtsız bir kıtanın.
Tamam. Bir zamanlar Asya nasıldı? Büyük Selçuklu Devleti vardı. Abbasi Devleti vardı böyle tarafta. Ondan sonra Anadolu Selçuklu Devleti. Ondan sonra da koca Osmanlı İmparatorluğu Devleti. Devleti Ali Osmaniye. Şimdi bunlar ne kadar sürüyor? 1000 yıl. 1000 yıldan sonra şimdi ne hale geldi? Değil mi?
Evet.
İnsan yani tasavvur edemiyorsun bu noktaya gelsin. Ama Asya'da da Anadolu'da da bir şey var. Yine de bir maya var. Bu mayanın harekete getirilmesi nedir? Netice oku.
Şanlı, talihsiz bir devlet demek ki Osmanlı değil mi abi?
Bir devletin.
Öyle mi?
Evet, Osmanlı tarihi bir devlet.
Evet. Değerli, sahipsiz bir kavmin
Değerli Türk kavmi öyle. Değerli ama sahipsiz. Düne kadar.
reçetesi İttihad-ı İslam'dır.
Ama tamam. Onun reçetesi de demek ki yani bunu tahakkuk ettirmek böyle istikameti ideal bir devlet adamı. Ondan sonra bir ekip geldiği zaman hem bu Türkiye şahlanıyor hem bütün Arap alemi, değil mi? İslam alemi o şahlanmaya ittiba ediyor.
İslam alemi, evet.
Yani yavaş yavaş onun tezahürlerini görüyoruz. Ve ta bu Asya'nın şeylerine kadar zamanla tabii inkaz edecektir.
Yani 1,5-2 milyar.
Tabii 2 milyar.
Evet. 3. Arzı ve bütün nücum ve şumusu tesbih taneleri gibi kaldıracak ve çevirecek kuvvetli bir ele malik olmayan kimse, kainatta davayı halk ve iddiayı icat edemez.
Edemez. Tabii Cenab-ı Hakk'ın şimdi Halik-i Zülcelal diyoruz. Işık noktasından böyle ele aldığımız zaman yani mükevvenat, yani şöyle düşündüğümüz zaman yıldızlar var, galaksiler var, 20 bin ışık yılı, 20 milyar ışık yılı mesafede şeyler var. Göre. Yıldız takımları. Kainat bu kadar muazzam, bu kadar büyük. Dünya sadece bir zerre kadar. Ama bizim gözümüzde tabii dünya büyük bir şey gibi görünüyor da. Şimdi bunu kaldıracak, onu idare edecek bir kuvvet olmadıktan sonra başka bir izah şekli yok. Yani bunu vücuda getiren yaratıcı muktedirdir. Her şeye muktedirdir.
Arzı ve bütün nücum ve şumusu
Evet. Yıldızları hepsini
tesbih taneleri gibi kaldıracak ve çevirecek kuvvetli bir ele malik olmayan kimse
taneleri gibi kaldıracak. Olmayan yaratıcılık iddiası olur.
kainatta davayı halk ve iddiayı icat edemez.
Halk edemez.
Zira her şey her şeyle bağlıdır.
Tabii. Evet. Şimdi mesela biz kendi vücudumuza bakalım. Yani bu vücut hakikaten yani bize ait gibi görünüyor da idaresi bize ait mi?
Değil.
İrademizin dahilinde olan nedir? Bir şey yemek istesek elimizi uzatıyoruz mesela, bir meyve koparıyoruz. Isırıp çiğniyoruz, yutuyoruz. Bitti mi? Buraya kadar. O da mevhum ha. <laughs> Oraya kadar olan da sana ait mi değil mi? O da ayrı da. Hadi öyle kabul edelim.
Evet.
Peki bunun mideye inmesi, midenin bunu hazmetmesi. Ondan sonra 12 parmaktan bağırsaklara geçip bir şeye tabi tutulup, müzarabatı ayrılıp vücuda yarayacak olan kısımlar, bunlar bağırsaklarda nasıl emiliyor? Sonra damarlara gidiyor. Kimi tırnak oluyor, kimi kaş oluyor, kimi saç oluyor. He? O hücreler bunu nasıl alıyorlar?
Ya.
Bunları kim idare ediyor ya?
Allah.
Sen şimdi mideyi şöyle bir yoruldun, çok fazla yoruldun, şöyle bir saat istirahat et bakalım falan diyebiliyor musun?
Allah.
He? Beyin nasıl çalışıyor? Bir postu bir şey tıkadığı zaman her şey felç oluyor.
Demek her şey her şeyle bağlı.
Tabii ya.
Bir Allah Allah. Demek birini
İşte bu Risale-i Nur külliyatındaki işte bu iman hakikatları bunlara hepsine kapı açıyor ve tefekkürü ona göre yaptırıyor. Yani böyle bu işi ele alan, yani iman mevzunda bu ele alanlar şimdiye kadar böyle bir kitap yazılmadı.
ya.
Bir tane daha okuyalım.
4.
Ya 5'i de okuyalım onu da.
4 okuyoruz abi. Haşirde bütün zevil ervahın ihyası mevt alut bir nevm ile kışta uyuşmuş bir sineğin baharda ihya ve inşasından kudrete daha ağır olamaz. Zira kudret-i ezeliye zatiyedir. Tagayyür edemez.
Acz tahallül edemez. Avaik tedahül edemez. Onda meratip olamaz. Her şey ona nispeten birdir. Bir daha okuyayım isterseniz abi.
Şimdi ben <clears throat> bundan şöyle bir misal veriyorum.
Evet. Evet.
Yani zati, zatiyedir diyor ya.
Hı.
<clears throat> Şimdi
Kudret ezeliyenin zati olmasıyla ilgili.
tabi zati.
Evet.
Zati olması. Yani zati demek yani zıttının tamamen zıttından arınmış böyle bir kuvvet mertebesi. Şimdi bunu mesela ışıkla da şey yapabiliriz. Şimdi diyoruz işte 100 mumluk bir ışık. Güneşe çıktığımız zaman 2000 mumluk bir ışık diyelim. Bu ışık mertebesini yükseltelim. 1 milyon, 1 milyar, 2 milyar, 10 milyar değil mi?
Evet.
Işık mumuna. Öyle bir noktaya gelir ki orada artık zati bir ışık mertebesine çıkılmış olur ki zaten bizim gözümüz, bizim haselerimiz onu göremez. Onu ihata edemez. O mertebe biz ancak sınırlı olan şeyleri görebiliyoruz. Sınırlı olan şeyleri ancak anlayabiliyoruz. İlmimiz de öyle. Şeylerimiz de muayyen bir hudut halinde. Muayyen frekansta olan şeyleri ancak görebiliyoruz.
Yani o şiddet zuhurundan gizlenmiş manası bu mu?
<coughs> Gizlenmiştir şey bu. Yani Cenab-ı Hak kendisini ısrar etmiş ama tabii çok çok kuvvetli ısrar ettiği için bizim hasselerimiz onu görmüyor.
Allah Allah. Evet.
Göremiyor. Evet.
Haşirde bütün zevil ervahın ihyası, mevt alud bir nevm ile kışta uyuşmuş bir sineğin baharda ihya ve inşasından kudrete daha ağır olamaz.
Heh. Evet. Şimdi sineklerin sayısını sayabilir misin? He?
Zor.
Peki bunlar ne oluyor?
Yaratılıyor.
Kışın mesela gidiyor.
Yani öldürülüyor. Evet.
Peki vakti geldiği zaman bu nasıl tekrar vücuda geliyor? Nasıl vücuda geliyor?
Demek
Sonra bu bir yeri değil ki ya. Dünyanın bütün aynı mevsimi yaşayan belki milyonlarca kilometre karelik sahalarda birden sayamazsın sinekler ne kadar oldu.
ya.
Karıncaları sayamazsın. Bunlar nasıl hayat oluyor?
Bak bunlara hepsine şimdi kapı açıyor.
Zira kudret-i ezeliye zatiyedir.
Zatiyedir.
Tagayyür edemez.
Değişmez hiçbir zaman.
Aciz tahallül edemez.
Yani acizlik işinde olmaz o.
Avaik tedahül edemez.
Yani ona mani olacak herhangi bir şey yok.
Onda meratip olamaz.
Evet, mertebe olmaz.
Her şey ona nispeten birdir.
Birdir.
Demek ya o kolaylık buradan geliyor.
Tabii.
Kudretin zati olmasından.
Tabii.
Evet. Bir tane daha okuyalım mı abi?
5 mi?
5.
Tamam, onu da okuyalım.
5. Sivrisineğin gözünü halk eden, güneşi dahi o halk etmiştir.
Heh. Sivrisineğin cirmi ne kadar? <laughs> He?
<laughs> Allah Allah.
Ya bunun gözü ne kadardır? Ya mikroskopla görebilirsin herhalde. Mikroskopla baksan. Ancak görebilirsin. Şimdi bu sanat inceliği bakımından güneşin yaratılmasından aşağı mıdır? Yoksa daha mı zordur?
Evet.
Bir de mikrobu nazar itibar alalım.
Ya.
Mikrop mikroskopla görülebiliyor değil mi? Onun da uzuvları var mı? Hadi onu bir öteye gidelim. Virüs dediğimiz şey.
Ya.
Hani bizim şimdi bak maske takmamıza vesile olan şeyler, bu virüsler. Ulan bunlar nedir ya? Burnumuza giriyor, ciğerimize giriyor, bizi hasta ediyor. Onun da şey var mı? Azası var, bilmem nesi var. Bu nasıl iştir ya? <laughs>
Güneşle münasebeti nasıl abi? Sivrisineğin gözünü halk eden, güneşi dahi o halk etmiştir.
Ha, halk eden, ya tabii canım.
Demek güneş olmasa onun gözü görmez.
Demek ki.
O manada mı şey yapacağız?
Ha değil değil.
He.
Yani yaratılışta şey yok. Hepsini bir anda Cenab-ı Hak. Onun kudreti her şeye taalluk eder. Yani güneş ondan daha zor halk etmiştir falan diyemezsin.
He, yani. He. Yani kolaylık zorluk bakımından fark etmiyor.
Her şey. Tabii mükemmelat diyorlar. Sırf güneş ne olacak? Güneş diyor.
Evet.
Ufacık bir lamba. Ya şimdi bizim semaya baktığımız zaman hani böyle tek tek yıldız şeklinde görüyoruz ya. Meğer onlar tek yıldız değil. Onlara hepsi galaksiymiş. Dünyanın bulunduğu şu Samanyolu galaksisi var ya, onun gibi o da bir ayrıca bir yıldız takımı. Ama tabii 1 milyon ışık mesafede, 2 milyon ışık yılı mesafede bir ufak nokta gibi görünüyor.
Bu hani her şey her şeyle bağlıdır dedi ya abi yukarıda.
Bağlıdır. Ha.
Demek yani bu sivrisineğin gözüyle güneşin birbirine bağlı olması da şey yapılabilir değil mi?
Güneşin bize bağlı.
Evet.
Tabii tabii yaratılış noktasında her şey müsavidir.
Evet. Evet.
Her şey müsavidir.
Evet.
Bir anda. Ol, olur.
Evet.
Kün feyekün.
Allah razı olsun. Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala sellem.
Allahümme salli.